Buyurun efendim anahtarınız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Alayım efendim.
Sağ ol istemez.
3 kuruş para verecek değil.
Tipe bak tipe.
Emin abi.
He canım.
Bu da zampara mı?
Lan bunun her tarafı zampara olsa ne olur oğlum? Ha, bak sana meslekten bir incelikle öğreteceğim bugün. Hiç sesini çıkarma. Tak kolunu altın bilezik. Hadi bakayım.
Allah razı olsun abi, sağ ol.
Şişt bana bak. Bunları da okulda öğretmezler ha.
Hepsini öğreneceksin Talat'cığım. Hepsini öğreneceksin yavrum ya. Ha? <laughs> Hop! Neredesin sen ya?
Ya insan şuraya bir tuvalet koymaz mı ya? Git gel, git gel. En sonunda altına kaçıracağım.
Tamam, boş ver yavrum, sal sal gitsin. <laughs> En iyisi ha.
Ya güldürme artık. <laughs> Demek hiç evlenmedin.
<laughs> Efendim?
Hiç evlenmedin yani.
Ya evlilik bana göre bir şey değil.
Ha, sen de benim gibisin yani ha? Canın kiminle istiyorsa onunla.
Evet yavrum. En güzeli değil mi? Ha?
<laughs> Evet. Evlenince her şey değişiyor değil mi?
Bilmem. Evlilere sormak lazım bunu. Hı?
Ya. <laughs> Evet.
Hazırım Ponçik.
Yok. Bence değilsin.
Niye aşkım, ne oldu?
Nasıl ne oldu? Elbise açık değil mi sence?
Yo, en sevdiğim gece elbiselerimden.
Of hayatım. Sana kaç defa söyledim değil mi benim yanımda böyle açık elbiseler giyme diye? Ha?
Ama Hakan, gece elbisesi dediğin şey böyle bir şey zaten.
Başlatma gece elbisesinden. Akşam akşam delirtme beni. Hadi git değiştir şunu çabuk.
Ya, tamam ya.
<laughs> İnsan hayatta bir kere evlenmeli.
Aman evlilik dediğin şey çok banal bir şey yavrum ya. Aynı yemeği yer gibi bir şey.
Evliliğin kısa anatomisi bu.
Ha.
Sen nasıl bu kadar kesin konuşabiliyorsun?
Arkadaşlarımın hepsi aynı durumda da onlar.
Bunun ben nesi kötü anlamıyorum ki yani. Ne güzel işte evde seni bekleyen birisi var.
Ben karar veremiyorum.
Kararsızlığın keşke sadece yemekte olsa.
Can.
Ya tamam şaka yaptım ya. Hemen kızma. O suratını öyle yapıyorsun ya. O kadar hoşuma gidiyor ki. Hadi gel güzel bir şeyler seçelim.
Şerefe içelim.
Neyi şerefine içsek acaba ki? Ha?
Bekarlığımıza tabii ya.
Bekarlığımıza.
Hadi. Ha?
Evet hadi. Bekarlığa.
E işte.
Aşkım benim ya. Yerim ben seni.
Dur tamam.
Yerim ben seni. Ponçikim benim.
Nasıl? Eğleniyor muyuz bari?
Evet, eğleneceğiz. Ne vardı?
Eğlen. Eğlen tabii. Bugünleri çok ararsın. Gün gelecek prense verdiğine pişman olacaksın.
Anlamadım.
Cicim ayları bitince seni bir orospuyla aldatacak. <laughs> O zaman anlarsın. Keşke, keşke cücelerden birine verseydim diyeceksin.
Benim Ercüment'im öyle bir şey yapmaz.
Ha, ben de öyle diyordum, ben de. Pamuk Prenses. Neşeliye ver, neşeliye.
Aa, dikkat et. İyi misin?
Değilim.
Çok içtin galiba.
Sarhoşum desek daha doğru olur. <laughs> Bütün kadınlar aldatılır, biliyorsun değil mi? Pamuk prensesler bile.
Bilmez miyim?
Ne bu rezillik, bu ne ya?
Aa, Ponçik. Ben şimdi anladım, maskeli balo varmış.
Aman ne güzelmiş. Hadi.
Ama ben var ya hiç maskeli baloya gitmedim biliyor musun?
İyi tamam, bu akşam gidersin o zaman. Hı?
Ay gerçekten mi?
Gel ama çok kalmayacağız. Tamam? Bakacağız, çıkacağız. Şımarma, şımarma. Canan hadi bırak tamam, hadi gel.
Ya bugün benim kara günüm, yemin ederim kara günüm ya. Abicim balo varmış, niye bana haber vermiyorsunuz balo var diye? Ben niye bilmiyorum bunu ya?
Ee?
Ne e'si ya, hapları satamayacağım, elimde patlayacak oğlum.
Ulan vicdansız. Zaten satacağını sattın. Allah'tan belanı mı istiyorsun da?
Parti olunca millet içkiyle almıyor ya. Kalbim tutar böbreğim sarkar diye yandım oğlum ben.
Abi o Viagra'nın alkollü alanı çıktı ya. Haberin yok mu?
Harbi misin lan bebecan ha? Doğru mu söylüyorsun?
Evet.
Emin abi yemin ederim pırlanta gibi adam yetiştirmişsin ya.
Pırlantadır benim yavrum.
Beni idare edin, yarım saat sonra buralardayım tamam mı? Şu hapları bir change edeyim eczanede.
Nerede kaldın yavrum ya?
Çok mu beklettim kuşu? Pamuk Prenses'e hayat dersi vermem gerek size.